Sen burada bekle, ben hemen geliyorum. Tamam. Evladım, Ceren Hanım'ın eşyalarını almaya geldim.
Tamam, buyurun. Neriman Hanım geldi.
Hay Allah'ım ya Rabbim, kafa kalmadı ki. Kalmaz tabii. Her işe ben koşarsam kalmaz. Ne yapacaktım ben? Aman neyse. Önce Şeniz Hanım'ın kahvaltısını vereyim. Sonra bakarım.
Sakın beni görmedin ha. Ay, görsen ne olacak? Şu haline bak. Kız, sen sandığımdan da şeytanmışsın be. Ha? Seni kızılcadı seni.
Siz iki şeytan yine ne karıştırıyorsunuz acaba?
Her yerden çık, her yerden.
Babaanne? Babaanne! Ya babaanne dursana! Babaanne niye durmuyorsun? Ne yapıyorsun burada? Ne işin var burada senin?
Hiç.
Hiç ne ya? Köşke gelmişsin. Ne işin var burada senin?
Kızım, Ceren'in eşyalarını almaya geldim. Kızı dımdızlak attılar köşkten kapıya. Sen sabah sabah sorgu memurusun be. Hadi hadi, taksi bekliyor zaten beni.
Babaanne! Ceren'in eşyaları müştemilatta. Elin kolun da boş senin. Ne var o çantada?
Hadi kızım, hadi kızım sabah sabah. Hadi selametle, taksi bekliyor dedim sana. Kız ver, ver o çantayı bana.
Babaanne!
Ver diyorum sana.
Ne var bu çantada?
Ver diyorum o çantayı sana.
Babaanne!
Ver kız şunu bana.
Bu zarf ne? Bu zarf ne?
Terbiyesiz. Babaannene karşı bu nasıl tavır böyle? Hep anandan öğreniyorsun değil mi? Ha? Bir de torun olacaksın. Utanmaz seni. Utanmaz.
Yok. Yok almış olamaz.
Burada taksi bekliyordu. Ne oldu?
Burada beklemesi yasak olduğu için parasını verip gönderdik. İsterseniz yeni bir taksi çağıralım.
Yok, yok, yok. Hay Allah. Hayır. Taksi! Taksi! Ha. Dur, dur, dur.
Babaanne!
Dur, dur, dur.
Babaanne! Babaanne!
Bir şey mi oldu?
Ay, yok yok, taksi bakıyorum.
E gel ben götüreyim senin gideceğin yere.
Tamam, öndeki taksiyi takip edelim.
Ne oluyor?
Hasan abi çabuk lütfen. Yetişmemiz lazım.
Cemre anlatır mısın artık ne olup bittiğini?
Nedim soru sorma lütfen.
Babaanne. Babaanne ne yaptın? Hallettin mi?
Yoldayım, yoldayım, geliyorum.
Alabildin mi istediğim şeyi?
Hey, sen ne zannettin babaanneni? Tereyağdan kıl çeker gibi aldım attım çantama.
Babaanne sen harikasın. Sen gerçekten harikasın. Teşekkür ederim. Biri gördü mü peki? Bir şey oldu mu?
O zebellah Cemre dikildi karşıma. Ama merak etme, onu da atlattım. Hiçbir şey anlamadım.
Ha iyi iyi. İyi gel hadi bekliyorum seni gel.
Tamam tamam, geliyorum hadi.
Hadi bakalım. Şimdi görsünler. Kim kaybediyor, kim kazanıyor şimdi görsünler.
Neler dönmüştü haberimiz yok.
Ya Cemre söyler misin artık biz neyin peşindeyiz? Kimi takip ediyoruz?
Ya Nedim soru sorma lütfen.
Babaannen değil mi o?
Maalesef.
Ceren'le mi ilgili?
Sayılır. Onunla konuşmam lazım.
E niye Afiye gibi takip ediyoruz ki biz?
Ya çünkü Ceren'in yeni evini bilmiyorum. Ve onunla konuşmam lazım. İkisi de telefonunu açmıyor. Oldu mu? Ayrıca bana yardım ediyorsun diye sana açıklama yapmak zorunda değilim.
Tamam. Tamam Cemre affedersin. Bir şey sormadım.
Sorma zaten.
Teşekkürler. Beklemeyin siz.
Şirkete mi gidelim Nedim Bey?
Bekleyelim.
Ay, al bakalım.
Ya aferin babaanne ya. Kaptın çıkış biletimi, aferin.
Tabii kaptım tabii. Ah. Aa, kız ne oldu burada?
Ha, bakalım şimdi ne yapacaksın Agah Bey?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen nereden çıktın ya?
Ceren bunu yapamazsın. Ver şunu.
Abla git karışma hadi.
Ceren!